Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Burası da neresi? Neredeyim ben? Ya! Hu! Yıkıl karşımdan! Ya! Sessizlik!
Toplan!
Kimse, ama kimse beni ruhlar alemine geri gönderemez.
Toplan! İlk kan.
Titre! Ya! Ah, işte bu.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Çok bayağı.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya, yeter!
Geri çekil.
Zavallı enayi. Hu! Hua!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Ya!
Toplan. Bir düşmanı
Nice.
katlettin.
Şimdi Çin artık benim.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi.
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan her şey yapabilir.
Saldır! Buraya kadar.
Zümrüt Sarayı ve içinde bulunan herkesi yok edeceğim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Değer verdikleri her şeyi yıkıp dökeceğim. Puh! Zavallı enayi.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Ruhlar aleminde 500 yıl geçirince bir iki şey öğreniyorsun.
Düşman katledildi.
Hepsinin çiğsi yakında benim olacak.
Seri katil.
Çin çok kuvvetli. Yani kuvvetli. Yıkıl karşımdan. Puh!
Yeah, boy.
Ah zavallılar. Neler yapabileceğime dair hiçbir fikirleri yok. Toplanacak daha çok çiğ.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Ruhlar savaşçısına yakışır.
Buraya kadar. Kana susamış.
Şimdi Çin artık benim. <laughs>
2'de 2.
Bağlantı kesiliyor. Düşman katledildi.
Amacıma ulaşmama çok az kaldı.
Düşman katledildi.
Gerçekten çok az.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti. Tamam. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Ezip
Abi siz kulağıma vurdunuz ya, artık ben hiçbir şey işitmiyorum. Zaten en son hatırladığım şey galiba ben Umre'ye gidecektim.
geçti.
Onların çiğsini iyi bir iş için değerlendireceğim.
Saldır!
Herkes aynı kaderi paylaştı. Herkes.
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Düşman katledildi. Geri çekil. Düşman katledildi.
Burada tek bir kişi bile kalmayacak.
Rakip siz. Düşman katledildi.
Ayaz ama iş görür.
Takımın bir kule yıktı.
Değer verdikleri her şeyi yıkıp sökeceğim. Hepsinin çiğsi yakında benim olacak.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Sessizlik!
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Efsanevi.
Çok bayağı. Sessizlik!
Seri katil. Efsanevi.
Şimdi Çin artık benim. <laughs>
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Zümrüt Sarayı ve içinde bulunan herkesi yok edeceğim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Efsanevi. Buraya kadar.
Ah, işte bu.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Burada tek bir kişi bile kalmayacak.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Çok bayağı.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Tamam.
Ruhlar aleminde 500 yıl geçirince bir iki şey öğreniyor. Yıkıl karşımdan!
Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. 2'de 2. 3'te 3. Buraya kadar. Düşman katledildi. Toplan. Takımın bir kule Yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Yeter!
Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Buradaki tek savaş lordu benim.
Buraya kadar.
Hayır. Olamaz. Hayır. Hayır.
Toplan. Altında öndeyiz. Takım arkadaşın katledildi.
Artık yeniden savaşmaya hazırım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Amacıma
I has returned!
ulaşmama çok az kaldı. Gerçekten çok az.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Herkes aynı kaderi paylaşacak. Herkes.
Bağlantı kesiliyor. Kuleniz yıkıldı. Bağlantı kesiliyor.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Hayır, dul bırakan ölemez.
Kuleniz saldırı altında. Altında öndeyiz. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Altında öndeyiz. Kuleniz saldırı altında.
Düşman katledildi. 2'de 2 yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Acı ustası geri döndü. Kimse ama kimse beni ruhlar alemine geri gönderemez.
Saldır! Katledildin. Toplan! Altında öndeyiz. Takım arkadaşın katledildi.
Artık yeniden savaşmaya hazırım.
Düşman katledildi. Altında öndeyiz.
Herkes aynı kaderi paylaşacak. Herkes.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Beni öldürürler abi orada. <laughs> Sikerler beni abi orada. Ben herkesin karısı olurum. Abi ne olur kurtarın beni bundan. Abim ne olur.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Katledildin.
Ayakta.
Düşman katledildi.
Hayır, dul bırakan ölemez.
Altında öndeyiz.
Acı ustası geri döndü.
Takımın lordu katletti.
Onların cinsini iyi bir iş için değerlendir.
Düşman katledildi.
Nice.
Bir düşmanı katlettin.
Çin çok kuvvetli.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani kuvvet. Hepsinin çiğsi yakında benim.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Sessizlik! Ya! Hua!
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Çok bayağı.
Bağlantı kesiliyor. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Çin çok kuvvetli. Yani kuvvet.
Zafer!
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better.